Merhaba, Gateau Patisserie kanalımıza hoş geldiniz. Bu pastamızda reine des neiges pastası yapacağız. Şeker hamuruyla kaplama olacak ve kenarında resim olacak. Pastamızı daha önceden hazırladık. Ee, dolapta biraz dinlendikten sonra işlemek için hazırladık. Şeker hamurumuzu açık mavi bir şekilde hazırladık. Ee, resimlerimizi makineden çıkarttık. Yenilebilir şeker hamurundan, e, şekerden çıktığı için e, kağıt yenilebilir yani. E, hamurumuzu açık mavi hazırladık. E, açılabilecek kıvama getirdikten sonra merdane yardımıyla ve nişastayla hamuru açacağız. Şekerin pastamızın üzerine şeker hamurunu kaplayacağız. Daha sonra üzerine işlemelerde bulunacağız. Resmi koyacağız. Kar taneleri, kardan adam, e, kar topları falan yapacağız. Şimdi nişasta yardımıyla hamurumuzu pastadan biraz büyük boyut şeklinde açacağız. Böyle devamlı alt üst yapıyorum ki hamur yapışma olmasın. Çok fazla da nişasta kullanmıyoruz bu şekilde. Mümkün olduğunca hamuru yuvarlak açabilirsek daha iyi olur. Bunu da bu şekilde çevirerek istediğimiz yönden büyütebiliriz hamuru. Evet, hamurumuzu istediğimiz boyutta açtıktan sonra merdane yardımıyla pastanın üzerine kaplama yapıyoruz. Fazla olan hamurları e, kenarından boşluk olacak şekilde böyle fazla kenarlarına indiriyoruz. Ki kenarlarını düzeltirken pastada herhangi bir bozulma olmasın diye. Hamurun üstünden mala yardımıyla, yani pasta malası yardımıyla hava boşluklarını alıyoruz. Daha sonra kenar kısımlarını önce elimizle hamuru tam kenarına düzeltiyoruz. Daha sonra malayla yine böyle kenarlarını yapıyoruz. Tam sıfır yaparsak içindeki hava boşlukları olmaz. Evet. Evet, iyice düzelttikten sonra kenarındaki fazla hamurları kesecek yardımıyla Böyle kesiyoruz. Fazla hamurları topluyoruz. Daha sonra yine malayla tekrar bir düzeltme yapıyoruz. Evet, pastamızın alt e, kaplaması hazır. Şimdi üzerine resmi e, uygulayacağız. Reine des Neiges pastasının resmini. Bunu pasta jölesiyle uygulayacağız. Daha sonra kenarlarına dekorlar işleyeceğiz. Pastanın kenar kısmına bir ince e, şerit çekeceğiz mavi. Bunun içinde normal e, açık maviden biraz koyu renk olarak hazırladım şeker hamurunu. Çünkü üzerine belli olması için. Bunu yine merdane ile ve nişasta yardımıyla büyüteceğim. <clears throat> Hamurun kalan işlemelerini bir silpat üzerinde yapacağım hamuru. Çünkü herhangi bir yapışma olmaz. Böyle daha kolay olur. İnce uzun bir şekilde açacağım. Evet, mavi şeridi hamuru hazırladıktan sonra uygulama için ben bu şekilde rulo yapıyorum. Çünkü kenarlarına koyarken kolaylık oluyor. Daha sonra kenarına pasta jölesi süreceğim. E, su da kullanabilirsiniz ama ben e, pasta jölesini daha iyi yapıştığı için ve daha çabuk e, tuttuğu için kullanıyorum. Su da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yetmeyen kısmı için de ikinci hazırladığım şeritten ekleyeceğim. Evet, böyle hazırladım yan şeritinde. Şimdi alt kısmına da e, beyaz şeker hamurundan boncuklar yapacağız. Yani ince top top. Şimdi beyaz şeker hamurunu e, hazırlıyoruz kıvamına uygula, uygulamak için. Evet, beyaz şeker hamurundan bu şekilde küçük toplar yapıyoruz.
Kenar alt kısmına komple bu küçük toplardan koyacağız. Evet, küçük topları, kar toplarını bu şekilde hazırladık. En alt kısmına diziyoruz. Hem koyu mavinin alt kısmında farklı bir görüntü olur. Ön kısmına resim ekleyeceğimiz için burasını boş bırakıyorum ki resmi koyduktan sonra tekrar kenarlarına toplardan ekleyebiliriz. Şimdi üzerine ve kenarındaki resimleri ayarlayacağız. Evet, pasta jölesini resmi koyacağımız kısma uyguluyoruz. Kağıdın alt kısmına ve üst kısmına koyacağız. Bunun farklı farklı şeker, yani resimli şekerler oluyor. Benim uyguladığım pastanın, şekerin resmin altına ve üstüne pasta jölesiyle oluyor. Evet, resmi böyle uyguluyoruz. Üzerindeki jöle ve altındaki pasta jölesi resimli şekeri yumuşatıyor ve herhangi bir bozulmasını engelliyor ve parlaklık kazandırıyor. Bu şekilde hazırladık. Şimdi bu resmi de kenarına, ön tarafına koyacağız. Bunun alt kısmına bir şeker hamurundan e, resim büyüklüğünde hamur açacağız ki düz durması için. Evet, bunu fazla olanlarını böyle kesiyoruz. Yani bunun düz durması için ön kısımda altına yine bunun jöle uygulayacağız. Üzerine de uygulayacağız. Biraz durduktan sonra koyacağız. Çünkü dik olduğu için biraz e, yamulma olabilir.
Bu arada e, üstteki resmin kenarına beyaz bir şeker hamurundan halka yapacağız. Resmin kenarına. Onu da biraz inceltiyoruz. Çok kalın olmaması lazım. Güzel bir görüntü olması için. Evet, böyle. Şimdi beyazlara kartopu ve kar taneleri ekleyeceğiz. Beyaz şeker hamurundan e, açıp kenarlarına küçük kartopları, yıldızlar ve kar taneleri ekleyeceğiz. Evet, e, bütün kartopu tanelerini, kartoplarını ve yıldızları hazırladık. Şimdi resmi pastanın ön kısmına böyle düz bir şekilde koyuyoruz, yapıştırıyoruz. Daha sonra ön kısmına böyle kar toplarından koyuyoruz. Böyle kar taneleri yerleştireceğiz kenar kısımlarına. Böyle kar toplarını, kar tanelerini ve yıldızları ekledik. Şimdi pastanın kenar kısımlarına da ekleme yapacağız yine.
Evet, pastanın üst kısımlarına, yanlarına kartopu, kar taneleri, yıldızlar ekledik. Ön tarafındaki resmin kenarlarına da farklı detaylar ekledik. Kenarına bir küçük not yazı yazdık. Evet, pastamız bu şekilde hazırladık. Ee, çok zor bir pasta değil. Biraz işçilik isteyen, biraz da ekipman isteyen bir pasta. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.